Kuşlarımızın salımını yapacağım ama bir şu bölüğü havada çekmek istiyorum. Buradalar şu an kuşlar. Hepsi kalkmış. Yerde sanırım hiç kuş yok. Bu yüzden biraz tedirginim. Fire vermemek adına kuşların indirimini yapacağım. Bak geliyorlar. Daldı, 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 daldı. <laughs> Bu kim lan? Bu Johnny'nin eşi. Ha, Johnny diyorum. Johnny'nin eşi. Bak Joe da gitti yanına. Kim? Arans yavru geldi. Kuşlar nasıl dağıldı? <laughs> Ben kapıyı açınca böyle bir sarpa sardılar. Böyle direkt iniş yapmak istedi ama yapamadı. Çok zor arkadaşlar. Direkt iniş yapması çok zor. Şimdi kaçak da aralarında. Bakalım kaçağı indirebilecek miyiz? Yemim de az kalmış. Benim bugün yem almam gerekiyor. Aa, kuşlar orada. Ne yapıyorsun oğlum? Eşek sıpası. Gel. Gel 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 gel. Biraz hareket yapalım şu Mardinleri. Bunlar seviyor. Kanat seslerini özledik. Ha geldi. Ha sabunu geldi. Eşek geldi. Bu kim? Baba. <laughs> Oğlum seni yerim ha. Veliyat. Veliyat sen tam bir eşeksin ha. Harbiden tam bir eşeksin. Abi arada bir tane kaçak var da. Düşecek mi düşmeyecek mi onu bilmiyorum. Kim biri geldi. Ama %90 biz yabanilerin arasında yakaladığımız kuşu kaçırdık arkadaşlar. Öyle gözüküyor. İnşallah yanılırım. Bakacağız. Birazdan belli olacak. Ne oldu lan? Sırtı ayaklar niye bu kadar kirlenmiş oğlum? Veliyat böyle yapma ya. Veliyat böyle yapma ya. Bir dur odayasın. Başımın belası o. Biliyorsun ikiniz de öylesiniz. Bir dur sen. Abi tip yavru var ya, tip yavru. En son uçurduğum. Çok kendi başına çok buyruk ya. Çok yüksekte uçuyor. Bu beyaz kim? Bir tane beyaz iniş yapmak istedi. İnemedi. Gel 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 gel. Bakalım kaçağı kaçırdık mı yoksa bir dakika oğlum. Bir dur. Bir dur serseri bir dur. Sepeto'ya baksana, Sepeto çok güzelleşti ya eşek. Ne oldu garip? Ya garip var ya sen bir. Aha bu iki. Aha bu üç. Vallahi billahi Herkül. Oğlum Herkül çok yaşlandın lan. Vallahi Herkül çok yaşlandı arkadaşlar ya.
Oğlum bir dur ya. Herkes yesin ya. Bu ne lan? Aradaki ses neydi öyle? Aynı Mardin kanadı, kanat sesi gibi. Ha geldi tip bir tanesi. O büyük yavru. Herkülo. Herkülo, Herkülo, Herkülo babasının gülüdür Herkülo. Herkülo yaşlanmış. Bak bak bak. <laughs> Dile bir diye bak. Büyük kümese girmişler. Al. Bu yavru tüy girdi biraz. Bu çarşılı kendini toparlayacak. Öyle görünüyor. Öbür sarı nerede? Postalar yavaş yavaş geliyor. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bu eşekler yine kalktı. Bir grup yine kalktı. En az 10 sefer böyle kendi kendine kalkış yapıyor. Postaların bu huyunu seviyorum arkadaşlar işte. İniyor. 2 dakika sonra pat bir daha vuruyor. İniyor 2 dakika sonra pat bir daha vuruyor. Bu güzel işte. Hiç yani ben mesela bak buradayım. Kuşlarım çatıda. Ben hiç öyle kovalama movalama gibi bir şeyim yok. Kuşlar kendi kendine geliyor, kendi kendine gidiyorlar arkadaşlar. Hiç yormuyorum onları yani ya. Bu yormamama rağmen yine de kuşlar maşallah gerçekten performansları çok iyi. Şimdi diğer ola bir tane kaçak. Aa bak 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 gitti bak gitti bak gitti. Aa, 10 numara bir kaçaktı vallahi ya. Vay anasını ya. Gel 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 gel. Bir tur atsa bir tur vursa belki onu getirir ha. Bir tur atsa getirir. Bu martıymış. Dedim acaba bu kim lan? He mavi mi? Takla atan maviymiş. Kuşları düşürmekten vazgeçtim. Bir tur daha vurmasını bekleyeceğim. Eğer bir tur daha vurursa büyük ihtimal o geçen kaçağı alabilir. Öyle gözüküyor. Gel. Bak şimdi garibe bak. Garip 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 garip. Arkadaşlar atmaca var ya geldi böyle çatıyı süpürdü. Az kalsın şu köşedeki beyazı alıyordu ha. Az kalsın alıyordu. Vallahi az kalsın alıyordu. Milim milim. Vay anasını ya. Bak şurada duran 3 tane var ya geldi böyle üstünden vurdu gitti. Tutamadı. Vallahi billahi alıyordu ha. Gel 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 gel.
Raskim bu Ahmet'i satmış ki.
Allah Allah. Atmaca.
Atmaca merik oğlu Amerika daim bir hayvan. Tinete o kadar proje bir tinete.
Allah Allah. Annem diyor ki bir tane adam var diyor burada Çağlayan'da diyor atmaca satıyor. Allah, ben hiç görmedim. Demek ki anneme denk gelmiş. Hiç bana denk gelmedi. Valla denk gelse bir tane alırdım. <laughs> Vallahi. Ha, bu eşekten bahsediyordum arkadaşlar. Bu çok kendi bu. Çi?
Atmaca.
Allah Allah.
Beyxamber.
Diyor ki şey yapıyorum diyor böyle hani şakalaştım onunla diyor o şey gibi diyor bana gel. Ama o papağandır hep bildiğim kadarıyla. Allah Allah. He. Olabilir. İnsanlar her şeyin ticaretini yapıyor.
Atmaca bu geç koş boni ev ki dani bu ederi santıkı da bu ev kavi girti bu o kavi bu evi çteki defrota çi defrota ev bekçi wan.
He.
Hatta terib.
Nerede? Çağlayan'ın neresinde ki?
Ciye ku mazot defroşin.
Mazot? Benzinlik?
Ciye benzinlik ca şakali marketi.
He. Arkadaşlar %90 dediğim gibi biz şeyi kaçırdık. O kaçak gitti. %90 gitti. Çünkü göremiyorum onu, çatıda falan göremiyorum. Havada da bir tane beyaz dolanıp duruyor. O olabilir. Şu güzelleri bir kare alıyor. <laughs> Beyaz sepetle siyah. Baba baba geliyor geliyor, şimdi yanaşacaklar birbirlerine. Ayrı gayrı kalmışlar, biraz birbirlerini unutmuşlar ha. Ama güzelleşti bak, onun kuyruğu muyruğu geldi ya, tertemiz oldular ikisi de. Ha sepet o artık erkeklik yapıyor, görmüyor musun? Bak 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 bak, bak kabadayılık yapıyor. Zırtaya bak. Başımın belası da burada. Sonraki kalkışta baya bir yükseldi kuş. Oradan aradan çıktı büyük ihtimalle. Yoksa gideceğini düşünmüyordum yani. Ya dedim %90 geri eve gelir ama en sonki kalkışta biraz kuş yükseldi. Yükselince aradan çıktı. Ne yapıyorsun lan zırtım? Güzel oğlum benim. Oğlum mudur, kızım mıdır bilmiyorum ama Allah nazardan saklasın. Eşeklere bak, şu eşeklere. Eş olmuşlar. Oğlum garip, sen ne yapıyorsun? Telefonu mu yiyorsun? Anlamadım ki seni. Sanırım çakmaklı yumurtalı gibi görünüyor. Aynen düşündüğüm gibi çıktı arkadaşlar.
Dedim ben size. %90 dedim, gitti. Piriyi verdik. Bir tane. Hadi hayırlı olsun. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Havada dolanıp durdu ama burayı şey yapamadı, çözemedi. Çözseydi düşme ihtimali vardı da çözemedi. Yoksa gitmezdi. Ama onun da suçu yok ki şimdi, hayvan ilk defa kalkmış. Belki de daha önce hiç bölüğün arasında uçmadı. Güzel de bir kuştu. Hoşuma gitti yani, ilk kalkışına rağmen baya bir yükseldi kuşlarla. Keşke onu da çocuklara vermiş olsaydım ya. Bari boşa gitmemiş olacaktı. Ama yabanilerin arasında gidecek. Eğer isterseniz oraya gidip tekrardan onu yakalayabiliriz. Silahşörler. Şarabı. Ulan şarabı. Biraz kendi kendini söktü ha. Gerçi onu uçurmuştum da. O kuşun damarı çok. O beyaz. Aran sen de mi geldin oğlum? Bir sen eksiktin ha. Vallahi bir sen eksiktin. Bu ikisinden bıktım, sıra sana geldi he. Baksana şunlara ya. Benim dizimin üzerinden ayrılmıyorlar. Şerefsizler. Namersizler. Sizi var ya. Sizi bu, senin bu gıgını. Bir de babayı da dövüyor. Bak bak bak. Bak, bak bir de babayı dövüyor. Bir de babayı dövüyor. Bir de dövüyor. Al. <laughs> Oğlum yeter ikinizden çektiğim lan. Vallahi yeter ya. Nedir ya, biraz kuşların arasında biraz yemlenin oğlum. Şuna baksana, Allah aşkına şuna bak. <laughs> Sevgili dostlarım, maalesef kuşu firar verdik. Sıkıntı yok, canımız sağ olsun. Gideriz bir daha yabanilerin arasına. Eğer oradaysa yakalarız zaten. Değilse de yapacak bir şey yok. Kısmet değilmiş. Bizimle mühleti bu kadarmış der. Geçeriz. Kendinize iyi bakın. Cansınız, ciğersiniz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.